Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Hip HOPÇU Tavşanla Joker Sadık Dost almaya çalışacağım. Hip HOPÇU Tavşan daha değerli diyebiliyorum ama arkadaşlar, bu videoyu editlerken evde değildim. O yüzden sesler gelirse hepinizden özür diliyorum. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi Joker Sadık Dost ismi istemeye başlıyorum. Zaten ayarlamışım ilk başta Joker Sadık Dost'u. O yüzden yaptım. Farklı bir dünyaya giriyorum. Arkadaşlar, bir bug var. Ve arkadaşlar bakın takılı kaldınız. Yaparsanız böyle arkadaşlar o bug'dan kurtuluyorsunuz. Çok oldu bana bu bug. Sana sesleniyorum admin, bu bug'ı düzelt. Tamam mı? O zaman istemeye devam edelim. <coughs> Sıkılmayın diye arkadaşlar hızlandırdım buraları. Çünkü kimse vermiyor yani. Size şöyle diyeyim. 12 dakika olan video şu an 5 dakika. Yani. Neyse zaten hızlandırdım. Olsun. Çok uzundu video yani arkadaşlar. Bütün arkadaşlarımı tek tek ziyaret ettim. Onlar da var mı diye sordum yani. Çok uzundu. 9-10 arkadaşım falan da çevrim içiydi yani. Çok yorucuydu arkadaşlar bu video. Tekrar takas adasına falan girdim. Oralarda aradım. İyi yani. Gezdiğiniz her yerde aradım diyelim. Kısacası. Ve arkadaşlar verecek kişi attı takas isteğini. Verdi arkadaşlar ama bu biraz uğraştırdı. Bakın vermedi ilk. Ama iki sadık dost istiyor bu arkadaşımız. İlk önce ben anlamadım.
Vermeyecek sandım. Ama ondan sonra 02 ev hayvanı dediği için anladım. İsterseniz hızlandırayım. Ve arkadaşlar çok heyecanlıydı ama maalesef reddetti. Ama şimdi bir buldum ya arkadaşlar, onu alacağım. Kimsenin ben peşimde bırakmam. Şimdi arkadaşlar bakın. Sen diyor ilk önce 02, sen 02. İki hayvan koy diyor yani. <coughs> Ve arkadaşlar burada şaşırıyor yani. Özel pet istediğini söylüyor bana. O yüzden ben de sonrasında özel bir pet veriyorum. Yani değer mi sizce bilmiyorum ama bence değer, çünkü altın tavşanımı binek yaptım. Ve belki size çekiliş yapabilirim. Şahin Parlak ve hip hopçu tavşan verdim. Çünkü arkadaşlar kimse vermiyordu ama ben verdim. Bu takas çok düşündürdü. Ama videonun amacı olduğu için kabul ettim. Yoksa asla kabul etmezdim arkadaşlar. Ama yani mecburen kabul ettim. Çünkü videonun amacı oydu. Size çekiliş yapmak için aldım. Yoksa kesinlikle almazdım. Çünkü parlak bir pet ve hip hopçu tavşan. Sizin için değer. İyilik yapmış oldum ben. Bence benim petlerim daha değerliydi. Siz ama daha önemlisiniz. Görüşürüz.